Hocam, caiz olmayan bir yolla caiz olan bir iş yapılırken besmele çekmek olur mu? Mesela haram parayla alınmış yemeği yerken besmele çekmek gibi. Kardeşlerim, şimdi bir adam içki içerken alay olsun diye Bismillah dese ne olur? Kafir olur. Yok, Bismillah dedi alay olsun değil de gayri ihtiyari derse günahkar olur. Her iki durumda da haramdır. Kullu emrin zibalin la yubde'u fihi bi bismillahi fehu ebtar. Efendimiz Aleyhisselam kullu emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillah fehu ebtar. Besmele ile başlanmayan her değerli iş ebterdir. Yani bereketi yoktur, sonu gelmez buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. O zaman değerli, helal olan şeylere besmele ile başlanır. Sakalı kesmek haram, değil mi? Besmele orada çekmeyecek. Sakala usra vururken e, haram yoldan bir şey kazanmış, onu yerken de Bismillah diyemez. Alay olsun diye derse Allah muhafaza adamı küfre kadar götürür.